seksen beşinci sorumuz aşağıdaki şekilde gösterilen odunun kalınlığı değiştirilmeden yirmi dört santimetrelik eş parçalara ayrılacaktır diyor. Testerenin her bir parçayı kesme süresi on iki saniye olup tüm odunu eş parçalara ayırma süresi iki dakika. iki dakika nedir? yüz yirmi saniyedir. yüz yirmi saniyeyi on ikiye böldüğümüzde e, demek ki on ikiye bölünce on. on kez kesme işlemi yapıyor. Şimdi bakın arkadaşlar bir çubuk düşünün. Bir kez kesme yaparsanız iki kez parçaya ayrılır. E, üç, iki kez kesme yaparsak üç parçaya ayrılır. on kez kesme işlemi yaparsak kaç parça olacaktır bu? on bir parça olacaktır. Demek ki bu yirmi dört santimetrelik parçalardan on bir tane bulunmakta. E, o zaman e, bize diyor ki odunun uzunluğu nedir diyor. yirmi dört ile on biri çarptığımızda yirmi dört, buradan da yirmi dört, buradan da iki yüz altmış dört santimetre olduğunu buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.